Evet arkadaşlar, bir aracımıza daha işlemini bitirdik. Mercedes aracımıza 360 kamera sistemi taktık. Multimedya 464 uygulama yaptık. Sorunsuz bir şekilde direksiyon kumandalarımız, geri vitesimiz, her şeyimiz tam anlamıyla çalışmakta. Araç 360 kamera olduğu için sağını, solunu ve ön tarafını rahat bir şekilde kuş bakışı olarak görmekteyiz. Radyo ve diğer bütün uygulamalar full aktif olarak çalışmakta. Sorunsuz. Aracın sağ yanı, sol yanı, iki yan ve ön arka olmak üzere ayrı ayrı görmekte imkanımız var. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz.